Ulan kestiğim en üzüldüğüm adam Kemal'di ya kestiğimde.
Bak şimdi vicdan azabı çekiyorum ben.
Garibim.
Bir de Jedi diyor ya. Sana güvendim, sen niye beni öldürdün?
Yani bana güvendi, rolünü gösterecek, süresini bekliyor.
Şimdi,
Ben tatacak, tamirci olduğunu söyleyecek.
Falan. Tolka'yla o kadar baş başa kaldım, kesmedi. Kadir'le baş başa kaldım, kesmedi.
Abi, abi baş başa kalması değil.
ben ne yapayım?
Üç kişi dedi ki Toğka dedi. Adam giderken de zaten Toğka katil dedi.
Oğlum ben Şahin olduğumu söyledim. Talih kuşunu ben kestim.
Şimdi orada şöyle bir şey var. Adam giderken diyor ki ben Şahin'im.
Kanka sesin sesin niye gelmiyor ya?
Şeyin rolünü biliyorum. İşte Toğka katil diyor. Adam orada demese dese ki ben katilim, rolünü biliyordum. Kestim, rolünü bileyim dedim dese daha mantıklı.
Hazır verin.
Doğukan.
Ben, ben zaten öyle
Akuma.
Kemal küfür etme la Kemal. Küfür etme.
Ben Ben tarafsızım.
Adamlar düzgün.
Ben katilin kazanmasını
Benim üzerimde neden çarpı var lan?
Tamam bir saniye kardeşim.
Hazır vermemişsin.
Hazır şey,
Hazır, ha, hazır vermemişsin o yüzden. <laughs>
Abi atak helikopter talih kuşuydu.
Abi
Gittim kestim. Para sesini duyabiliyorum ben.
Bak gari. Bu neymiş? Bunu da ilk defa oynayacağız. Vanaları kapat. Aga be, iyi.
Kanka sen bana bir şüpheli geldin.
Bana mı diyorsun ya? Abi bu kadar da şüpheci olmayın ya. Görevde mi yapmayalım? Ayaklarım da sanki ıslanmış da. Aha. Kraliçe Lip.
Aga ben buldum. belediye Binasında.
Selam aleyküm.
Ben buldum belediye binasına. En son belediye binasının oradan aşağı inen arkadaş da Havk arkadaştı. Bu kadar.
Mustafa ne konuşuyorsun bu konu hakkında? Ne düşünüyorsun bu konu bakımında?
Allah rızası için ya konuşmuyorsan kapat.
<laughs> Çok o? Sinirlendi valla.
Bilmiyorum ki
Kanka Türkiye'desin, bu kadar şey yapma, anlama kıtlığı var insanlarda Türkiye'de.
Aga, ya, Kemal.
Ben yapmadım, ben mikrofon kapatıyorum, ne var bende ya?
Abi kanka sonman var mı? En son oradan sen geldin, öldü oradaydı. Belediye binasının içindeydi.
Kardeşim ben hiç ben Fabrikada abi konuşacağım da iki dakika durun.
Mustafa konuş abicim.
ben, E, direkt...
Ne oldu ki? Ben Kemal abiyleydim. Bölgeli ışık Ne oldu?
Tamam sana bir şey sormadık kanka. Sana
Öteki, öteki he, bir Mustafa daha var herhalde.
Tamam, Mustafa, bir saniye abisi. Furkan konuş. Ananı.
Aha gitti adam.
Lan
Lan benim mümin kardeşimi ateş ettiler.
Ben öldürecektim.
Adamı vurdular göz göre göre ya.
Bu arada ben rolümü şimdiden söylemek istiyorum. Talih kuşuyum, haberiniz olsun.
Abi geçen el geçen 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 el gördük.
Kanka niye söylüyorsun? Birlikte
Söylemeseydin.
Vuramıyor.
Geçen el gördük.
Suikastçı vuramıyor.
Ben inanmadım, ben inanmadım, ben inanmadım.
Talih kuşunu vuramıyor suikastçı.
Ben inanmadım.
Nasıl vuramıyor ya?
Geç.
Vuramıyor.
Talih kuşunu vuramıyor suikastçı.
Hep beraber.
Allah Allah.
Çünkü rolünü görüyor.
Oldu, info var mı?
Vay vay mümin kardeşlerim.
Herhangi bir şey yok.
Ah ah Jedi'ye yazık oldu.
Tövbe yarabbim, çarpılı demesin oğlum ya.
Oy vermişler.
Bu ne, birer tane oy vermişler.
Müminlerin gücü adına.
İman gücü.
Hayır neden öyle. Haydi bakalım başlayalım. Burada görev var mı? Var lan aşağıda, hemen görevimizi yapalım ya. Aga birini öldürmüşler bu hortumla, boruyla. Bu ne
Jedi öldü.
Bir kişi ölmüş. Ha, arada bir görebiliyorum. Tamam, iyi, güzelmiş o iş.
Burada bir tane görevim var.
Oradan biri geldi. Kadras geldi. Aha.
Tamam. Tamam o zaman.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Aşağıda şeyde buldum. Depo muydu o? Fıçıların olduğu, görevin olduğu yer.
Bilmiyorum Furkan, evet.
Orada buldum. Öldüreni görmedim.
E.
Arkamdan da Murto geldi zaten. O kadar.
Murto mu geldi? Murto kim?
Benim ben.
Murto, ne düşünüyorsun bu konu bakımında?
Mavi. Ya ben geldim, onu gördüm, e, ölüyü de gördüm. Hemen reporter geldi. Yani bir şey ben de görmedim. Siyah vardı orada.
Kemal, Mustafa bak.
Ama...
Beraber gezmeyin kardeşim bak. Ben uyarıyorum sizi kardeşim. Ayrı ayrı gezin bak.
Beraber gezmiyoruz.
Katil olan kişi de görevini yapamıyor bak.
Hayda.
Ana.
Suikastçının mermisi de bitmiş oldu arkadaşlar. Rahat edebilirsiniz.
Vallahi kardeşim bilmiyorum yani şimdi kimse görevini kimse aman korktum, hadi geç.
Bence-
Kime veriyorsun?
Bence bir şey söyleyeyim mi? Bence kendine sıktı.
Kardeşim iman gücüyle savaşacağız. Katilleri bulacağız. Hadi bakalım.
Hadi inşallah inşallah.
Bence kendine sıktı arkadaşlar.
İnşallah maşallah.
Ya da başkasına fark etmiyor.
Kanka sen de diğer dedi ki kendine sıktı, halbuki adam öldürmüş yani.
Bilemedik.
Geçenlerde dedin ki kim öldü lan o? Jedi mı dedin? Dedin Jedi kendine sıkmış dedin.
Ben demedim onu. Ben demedim.
Kime dedin Mümin kardeşim?
Ben demedim onu.
O zaman
Şerif ya da kanunsuz varsa beni bulsun. Şerif ya da kanunsuz.
Şerif ya da kanunsuz. Nerede bulak? Bizde bir yok. Sen medyumum canlısın. Ne haber lan Mustafa?
Orta rolün ne kanka?
Ben şeyim ya, bu medyumum. Kaç kişi ölmüş?
Ha, tamam.
Dört kişi ölmüş.
Şerif ya da kanunsuz abi.
Yeşiller.
Lan Kemal sen niye böyle yaptın kardeşim?
<laughs> Kemal Toğka'yı vurdu gözümüzün önünde.
<laughs> Yakalandı
Ya
Geç abi ya.
mı?
Adam vurdu zaten.
oğlum bak böyle yapmayın kardeşim bak. Böyle oyun olmaz bak.
Gizli saklayalım ya.
Geç geç geç.
Baba baba. <laughs>
Kadir abi birlikte dolaşalım abim.
Abi oğlum bak beraber dolaşma yok abicim bak. Görevinizi yapın bak. Ki bak birçok kişi görevini yapmamış.
Abi abi ben bitirdim abi.
Kimse konuşmayın ya.
Abi ben bitirdim abi.
Kemal Şerif miydi?
Vallahi yapıyoruz da az ya.
Bu arada tetikçi. Hakuna Hakuna Hakuna.
Kim lan kim? Dur bakayım.
Ablas
Lan niye benim manyak
Şey
burada da kardeş.
mısın ben? Kadir abiyle geziyordum.
sarılı sarılı.
Sarılı mı şey?
He.
Hı hı.
Görev yapın, görev yapın.
Of.
Hemen bitirelim kardeşim.
Tamam tamam.
Bak birçok arkadaşımız çıkmış ölmüş, gebermiş.
Tamam. Tamam
Bak bana vermiş.
Ben
tamam tamam tamam.
Kim verdiyse.
geleyim hemen.
Rahmetli olmuş.
Tamam tamam. Bitirelim görevleri.
Kardeşim maç sonrası Fatiha okuyacağız.
Çıkacağız inşallah, çıkacağız, sıkıntı yok.
İnşallah.
Ay Allah'ım.
Abi Hakuna, abi Hakuna gözünün önünde kesti. Yapma böyle de. Kanadalıymış adam galiba.
Hakuna kim? Hakuna kim oğlum? Hakuna kim lan?
Sarı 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 işte ya abi,
Hakuna.
Hakuna
sakin sakin.
Bak sarılı.
savunman var mı kardeşim? Bir saniye. Hakuna savunman var mı kardeşim? Mi kardeşim?
Yok herhalde, kabul ediyor suçunu.
Son derece değerli Cemaati Alvak'tan Mümin kardeşim.
Hakuna susturulmuş olabilir, haberiniz olsun.
Adam gözümün
He?
Hakuna Hakuna susturulduysan kardeşim direkt geçe bas.
önünde bıçağı attı. Ceset önümde düştü be.
Kardeşim bak böyle susturursan direkt geçe bak demekle olmuyor bak bunlar kardeşim.
Verelim mi şimdi, vermeyelim mi?
Abi nasıl olmuyor? Evet.
Gördünüz mü kesin? Sıkıntı yoksa verelim adam.
Abi adam konuşmuyor ki.
Gördüm abi.
Ha, veriyorum o zaman, ben verdim.
Tamam kardeşim.
Ben verdim.
Hakuna'ya veriyoruz. Hakuna'dan sonra şey veriyoruz.
Ben, ben vermiyorum. Ben vermiyorum abi.
Ben verdim abi.
Bir saniye, bir saniye. Muza veriyoruz.
Peki abi size kalmış adam gözümün önünde ceset düşürdü. Adam konuşmayarak kalkmış ki şu an.
Abi adam konuşmuyor.
Ben de vermedim de. Ulan oğlum.
Patladık ya.
Ya geçmiş olsun vallahi mal gibi oynuyorsunuz ya.
Kim o? Onu söyleyen kim?
Şu iki tane görev varmış. Nerede bunlar? Biri depoda. Abi depodaki görevi de ben yapamıyorum ki ya. Bilemiyorum. E, depodaki görev nasıl yapılıyor ya? Biliyor musun?
Gel abi hangi?
Ya şu şeyler var ya, bidonlar var ya. Nereden giriliyordu ona ya?
Bidon.
E, şuradan mı giriliyordu?
Gel abi şurada.
Vuruyor.
A- Acı sarı herhalde harbi katil ya.
Sarı abi gözümün önünde kesti ya.
Bu nasıl yapılıyor ya şey? Bidonlar geldi.
Abi bir tane sopa mı var? Sopa mı var?
Yok ya, şeyler var. İşaretler var. Yanıcı, nükleer, ünlem işareti, X, mix var. Yanda da kutular var.
Aa, o görevi ben de bilmiyorum ki.
Ya ay Allah. Neyse kalsın bu görev ya.
Ben de bilmiyorum onu. Onu sorman lazım. Ben de geçen gün geldi bana, onu yapamadım.
Ben de yapamadım ya. Kaç bir kere.
Abi Hakuna katil vardı ya.
Yok geldim.
Ah, aha.
Ya beraber gezelim de vuramaz.
Tamam tamam olur olur. Ama ben yakalayacaktım. Şuradaki görevi yapayım ben.
Dur ben bir.
Bu ne la?
Abi Hakuna, ben dedektifim abi, Hakuna'ya bak.
Tamam. Abi bu nedir?
Ben su alıp geliyorum.
Al.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Katil misiniz lan?
Rolün ne?
A F K.
Rolün ne?
A- abi görev yapmaya çalışıyoruz da bu nasıl görev ya?
Kardeşim daha söyleyemem.
Ben su alıp geleyim hemen.
Hı, katilsiz zaten belli de.
Şu.
Aynen kardeşim.
Şu Hakuna katil vardı ya az önce.
Ne yapıyorsunuz burada siz? Niye görev yapmıyorsunuz siz?
Ya gö- görev yapmaya çalışıyoruz da bu
Benim
Animus kız kardeşim boş claim atma.
boru görevi nasıl yapılıyor ya?
Abi bak.
Ha dur.
Kardeşim tek tek tıklıyorsun.
Başladı.
Bir saniye, bir saniye.
Ha şeye mi gidecek? Yukarı tamam dur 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 dur. Anladım olayı, dur herhalde.
Muz sen görevini yaptın mı?
Yaptım abi, bitti.
Sanırım ha yaptım şimdi.
Sen yaptın Mustafa.
Bir de hacı bir de bir de bir dakika bir dakika.
Ben de yaptım abi.
Şu şey görevi nasıl yapılıyor ya? Bu bidon görevi ya. Ya gitmeyin ya.
Gel.
Ya.
Gel.
Gel gel buradayım buradayım burada.
Geç aşağı, aşağı geç, aşağı geç. Aşağı geç.
Ha geldim. Burada burada işte buradaki görev.
Şimdi şey yapıyorsun orada.
Yanıcı manıcı
Sıralara göre de.
ta üstteki sıraya göre mi altta yoksa sağdaki beş sıraya göre mi?
Şimdi bak çarpı çarpı işareti üste alıyorsun, yanıcıları alta alıyorsun.
Çarpı işi.
Ama sırayı da ona göre yapıyorsun.
Bir deneyeyim bakayım. Ya bir tane bu kaldı da bunu da nasıl yapıldığını anlamadım ya. Yanıcılar altta mı olacak dedin?
Evet.
İnşallah olur. Hadi be. Aha. Sarı gitti. Sarı katil dediler.
Hadi canım Hakuna.
<coughs>
O zaman
Kankalar.
Selamünaleyküm.
şöyle diyeyim.
Info vereyim mi?
Dinle, bir dinler misin?
Evet kanka söyle.
Info ver.
Ee, şu arkadaş öldürdü
Oğlum net info mu?
Bir saniye sus bir Mus, bir dakika sus Mus.
dedim ya. Tamam. Tamam.
Söyle kanka.
Abi nerede buldun?
Kardeşim şu belediye binasının orada vurdum.
<clears throat> Kemal.
Ee, şey daha doğrusu hayır hayır bulmadım bak.
Kanka ünlüyü hatırlıyor musun?
Ben vurdum gelme dedim.
Kemal.
Üzerime geldi, ben kanunsuzum.
Ben de üzerime gelince korktum vurdum.
Katil tamam ya.
Kanunsuz claim atan var mı?
Ben kanunsuzum.
Ölenlerden ya ben şöyle söyleyeyim. Tamam, ben claim atayım. Suikastçı öldü zaten. Ben tamirciydim, ventteydim. Gördüm yani kestiğini. Ama üzerine gelmedi.
Ben kime yardım ediyorum?
Sen dönüp gidip kestin.
Abi abi.
Kim kesti kardeşim?
Kemal. Lan sarı kesildi bir
Sen
Halk halk halk.
daha kim?
aşağı geliyordun polis merkezinin bankanın yanındaki araya
Halk mı var?
Aha.
doğru geliyordun.
Tamam.
Döndün gidip kestin.
E tamam ben zaten kesmedim demedim ki bak ben kanunsuzum dedim oğlum ben.
Tamam tamam.
Tamam hadi hadi geçin hadi. Bir şey var mı? Kanka tamam olarak şeyin var mı? Claim'in var mı kanka? Ortıyoruz.
Yani dön- dönüp kesti, üstüne gelmedi ama geç veriyor.
Abi ben zaten dedim abi ben kanunsuzum diye.
Geç abi geç.
Muz. Geçer.
Geçtim. Artık değmemiş.
Nasıl bir oyun bu ya?
Abi sen çaktırmadan halka ver hep, tamam mı?
Aynen.
Görevinizi bitir kanka bak. Rica ediyorum görevinizi bitir.
Ya şu nale şeyi bitiremedik ya. Vay anasını nasıl yapılıyor bir çözemedik. Nereden geldi bu görev bana ya?
Bitiresine kadar ben gittim içeride yemek aldım diye.
Lan oğlum bu ne, bunun mantığı neymiş ya? Ben onu anlamadım ki. Bu aşağı mı gelecek acaba? Bu aşağı gelse, bu yanıcı burada dursa, bu nükleer yukarıda dursa, bu ünlem aşağıda dursa, çarpı nerede? Ateş aşağıda duracak dedi. Bu çarpılar yukarıda dursa, bu da aşağı.
Abim, Kadir abim
Anlamadım.
Mustafa görevi yaptın mı abi?
yaptım abi bitti hepsi.
Kanka Mustafa anlat sen şu Murat'a nasıl
Hacı bu.
Neyi?
yapıldığını.
Şu bidon şey var mı?
Mustafa sen sor kardeşim.
Fıçı.
Abi nasıl anlatayım ki?
Fıç, fıçı görevi ya. Çok değişik, ben anlamadım.
Anlat işte abicim anlat abi.
Muhabbet anlamadım.
Boş ver abi, yapma o zaman.
Şimdi bak e, o fıçıların üzerine koyacaksın.
Dur.
Siktir et.
Şey e, şimdi mesela orada ateş.
Fıçıların üstüne mi koyacağım? Heh.
Ha aynen aynen. Altlarına koymayacaksın, üstlerine koyacaksın. Kesiştikleri yere.
Üstlerinde işaret var onlara göre.
He, dur dur dur. Tamam o zaman tamam. Olay anladım. Bekle. Eyvallah. Ateşle çarpı.
Üstüne koyacaksın. Altına ben de koymaya çalıştım ilk başta olmuyor.
Tamam. Ünlem.
Yaklaşma bana Mustafa. Mustafa gel buraya. Mustafa gel buraya.
Geldim abi.
Uzaklaşma buradan. Uzaklaşma.
Tamam abi. Tamam abi.
Kesiştiği yerde bu. Tamam. Aa, fark ediyor mu? Aa, fark edebilir. Dur.
Bakalım cinayet çıkacak mı? Siz burada bekleyin bir dakika ben geliyorum. Bekleyin bakacağım.
Ya ya aman tövbe yarabbim ya. Ne boktan görev gelmiş bize de ya. Bu olur mu?
Nerede o? Nerede o?
Çarpı ayar. Ateş altta.
Yapabildin mi kanka?
Yapamadım ya. Bir yapabilsem zaten.
Sen nereye gittin Mustafa?
Çarpı üstte şu.
Abi ben şey arkadan geldim de.
Ben sana bekle demedim abicim.
Sonra geri aldım.
Ünlüm üstte. Evet.
Özür dilerim abi. <laughs>
Hacı bu ne alet bir şeymiş ya.
Yapabildin mi Murat?
Yok ya yapamadım, anlayamadım ki olayı. Kesiştikleri yerle aynısını koyuyorum ama yine olmadı.
Ya benzer olarak üstlerindeki logolara dikkat edeceksin aslında ya.
Ya.
Temalara falan.
İkisi, tamam ikisini de yaptım.
Tamam.
Al bak. Olmuyor. Fıçıların üstüne koy.
Kanka onu ben de geçen diye hiç yapamadım.
Rastgele koyuyorum ama yine sıkıntı. Değil, değil.
Kanka rastgele olmuyor, rastgele olmuyor.
Hayır hayır. Dediği kesişim yaptım. Yine olmadı. Ama adam gitti ya. Hacı bu halk gibi ya. Ben anlamadım ki ya. Neyse.
Ee, ben Murat'ı gördüm. Direkt şey kesip reporta bastı.
Oha.
Neyi?
Yalana bak.
Yuh ya yuh.
Belki sen
<laughs> Ben mi bastım?
Hayır. Hayır hayır. Ee, şimdi depodaydı.
Hı.
Kadir abiyle
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Oradaydık, görev yapmaya çalışıyorduk.
sesim geliyor mu?
Herkes de biliyor.
Sesim geliyor mu?
Evet evet.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Kadir abiyle şey depo, e, depodalarda baktım Kadir abi kesip report attı.
Abi biz orada görev yapmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar.
Bence bu halkta sıkıntı var. Bak bir değil üç kişi biliyor.
Ya önceki önceki infomu
Abi bak ben bak ben kanunsuzum dedim. Bak adam da zaten beni gördü. Ben adama gelme dedim. Sonra kestim. Sonra Murat'ı gördüm.
ya sen
Kanunsuz.
Baktım
dönüp kestin. Ben yine söylüyorum. Önceki infomu yine dillendiriyorum. Ben bu sefer halka vereceğim. Murto'nun rolünü biliyorum.
Ben de verdim abi. Aynen.
Safe'ledim ben.
aga ben Murtu'yu sefleyemiyorum. Ya bak beni boş yere astınız. Oyunu kaybedeceksiniz, haberiniz olsun.
Şansı abi, yapacak bir şey yok.
Kanka ya Şahinsin ya da katilsin. Ya Şahin ya katil yani net.
Çünkü herkes biliyor. Görev yapmaya çalışıyorum abi orada.
Şahin olduğu belli. Yani
Hatta hala da çözemedik yani.
Ya dönüp kesmese eyvallah diyeceğim de.
Abi adamla yüzleşeceğiz. Sıkıntı yok.
kazandınız.
İnşallah. Adamsın Kemal.
Oynadım.
Helal helal iyi.
Helal be.
<laughs>